Merhaba arkadaşlar. Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sökme dikme işlemleri hemen hemen bitti sayılır. Buradaki saksım tamam. Burada e, graptolar var, pachiverialar, pahuktumlar var. E, arada sadece şöyle bildiğimiz dam koruğu var. Prenses çamı var. Onun haricinde burada echeveria yok. Burada yine graptolarımız var. Bunu birlikte dikmiştik. Aralarına bazı ilaveler ettim. Şu agavodesi tek bir saksıya dikecektim. Fakat e, şimdilik buraya diktim. Burada dura dursun. E, kafam çok karışıyor. Neyi nereye diktiğimi sonra şaşırıyorum. Hepsi gözümün önünde dursun. Daha sonra zaten ben e, gerekenleri ayıracağım. Böyle echeveria saksımız var. Echeverialar bu şekilde. Burada komikstumlar var. Arka sırada aralara yapraklar var. Burada polidonis var. Kırmızı, kenarı biyeli. Şu an toprağım her ikisinde de arkadaşlar tam takır, kupkuru. Su vermedim. E, hepsini tamamen bitirene kadar da vermeyeceğim. Bakın burada da yine e, opalina, işte Oviferium, Pachyveria ile hepsi e, burada kompaktum var. Blue Mist yani Pachyveria'larla karışık. Burada bir tane Echeveria'm var. Bunu e, dikmek için burada kenarda bekletiyorum. Burada yine Echeveria'lar saksısı var. E, bakın kroma kenardan kızarmaya başladı. Yine burada polidonisim var. Burası da böyle oldu. Fakat ben küçük bir değişiklik yaptım. Bakın şöyle arka sıraya doğru bir raf attım. Şöyle. Çok iyi oldu. Bunu neden yaptım? Bu uzaktan göstereyim köşem. Dediğim gibi sabah güneşini, bu taraftan ikindi güneşini daha fazla alabilmeleri için buraya böyle bir raf attım. Bir de bu tarafa atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir de bu tarafa doğru atacağım. Ee, burası şöyle boşalmış oldu. Ki ben bahçeye böyle bakarken bayağı bir e, uzanamıyordum. Sıkıntı çekiyordum. Bu arada fasulyelerimizi eşikledik. E, fasulyeler kol attılar çünkü. Orada domatesler var. Domatesler onlara olmayacak. Onlar ankon domates.
Havalar iki üç gündür çok şükür sıcak gidiyor. Şu arada bamya var. Bamyalar çapalanacak. Bir iki gün daha beklesin. Arasından e, o kadar semizotu, e, doğal organik domates tohumlarından da çıkan domatesler var ki arkadaşlar anlatamam. Bahçede böyle göstermiş olayım. Konudan konuya da geçiyorum. Ee, burada ön sırada böyle özel türlerim var. Şurada bir tane atlas geldi arkadaşlar. Hediye gelmişti aldığım e, kargonun içinde. Bu sukulentler bir diye bir satıcıdan aldım. Çok güzel oldu. Şurası şöyle büyüdü. Bakın Razri büyümüyordu. İki gündür sıcağı görünce o da büyümeye başladı. Ee, dediğim gibi o sıradaki raftan şu karşı tarafa da atacağım. Bir tek bu saksım kaldı arkadaşlar. Bunu sökeceğim. Buraya tekrar biraz toprak ilavesi yapacağım. Buraya da muhtemelen eçeveriyaları dikerim. Şu saksım kalsın burada çünkü şöyle göstereceğim. Şöyle o kadar güzel renklenmişler ki, o kadar memnunlar ki köşeden. Köşeden çok memnunlar. Çok sevdiler burayı. Bozasım yok o, tak, o saksıyı. Ay konuşamadım da. <clears throat> Bu şekilde. Şimdi bu saksıyı boşaltacağım. Ee, yani sökeceğim. Ondan sonra toprak ilavesi yapacağım arkadaşlar. Şuradan kabımı getireyim. Ee, önce şöyle hatta elimde kamerayla şöyle tek elimle söküm yapabilirim. Hepsini aynı günde, iki günde, hatta hafta sonu yapmak mümkün değil. Yetişmedi, yetiştiremedik. Dolayısıyla biraz birkaç gün sarktı bu değişimler. Bu da çok güzel bir tür arkadaşlar. Buraya bir tane kaktüs koymuşum. Bakın kök yapmış ve bebeği var. Bunu da ayrıca dikeceğim. Çalıştığım yerde e, birkaç erkek bekar kardeşlerim var. Onlar biliyorlar çiçek kanalım olduğunu. Benden ille de çiçek. Dedim ne yapacaksınız çiçeği, işte kendinize bakın.
Dediler abla işte evde konuşacak biri lazım. Ondan canımız sıkılıyor, bakalım ilgilenelim. İyi dedim, ben size de hazırlarım. Hangisi olsun, ne istiyorsunuz? Kaktüs olsun abla dediler. <laughs> Kaktüs istediler. Bak bunu bir tanesine verebilirim. Birkaç tane saksı onlara hazırlayacağım. Dört tane. Ee, Emre kardeşimize, Ahmet'e, Cumali'ye, Hami'ye, dördüne de, dördü de bekar bunların. Evlerine benden kaktüs, sukulent istediler. Abla dediler çiçek olsun da fark etmez ama seninkilerden olsun. Tamam dedim. Bakın böyle. Bunu bile dikebilirim. Öyle verebilirim yani. Bunlardan birkaç tane öyle onlara hazırlayacağım. Öyle yani. Benim tatlı belalarım onlar. Ahmet'in e, düğünü olacak yazın. İşte bir iki ay sonra sanırım düğünü olacak onun. O nişanlı. Diğerleri bekar. Öyle arkadaşlar. Bunları böyle istemsiz bakın dökülüyorlar. Döküldükçe de bunlar çoğalıyorlar. Fakat bu sedumdan pek kalmadı elimde. Bundan da şu yaprakları toplayıp yine diplerine atayım olsun. Kışın çünkü saksılarda çok güzel oluyorlar. Kızarıyorlar biliyorsunuz bunlar dam kuyruğu. Evet, bebekler çok, aralarda hiç görülmeyen e, sedum pıtırcıklar vardı aralarında. Onları aldım. Başka yere diktim. Bakın bu da Oviferium. Badem şekerimiz. Hepimizin çok sevdiği. Şöyle ne kadar güzel olmuş. Ama annenin gövdesinde hala çok sağlıklı. Anne de çok sağlıklı. Hiç sulamadan yavrusunu, yaprağını besleyebilecek tombişlikte. Şu yeşili de nasıl oradan alacağım? Ona da kıyamayacağım şimdi ya. Toprağım o kadar kurumuş ki arkadaşlar. Gerçekten buradaki esinti çok fazla. O kadar yağmur suyu nereye gitti? Hiç ıslatmamış toprağı hiç. Maşallah. Kompost olunca diplerinde arkadaşlar kökler çok güçlü. Gübreli toprağım yani. Her türlü gübreden var. Azar azar orantılı.
Şöyle, bu da renkleri susuzluktan gitmiş. Şimdi arkadaşlar ben bu dikimleri yapacağım. Hepsini bitirdikten sonra e, bolcana sulayacağım. Gerçekten e, hatta bahçeden hortumu uzattıracağım. Hortumu alacağım elime. Kana kana sulayacağım yani saksılarımı. Daha sonra da her birine fungisit ilaç yapacağım demiştim. Onu daha yapmadım. Bu dikim işlerini bitirdikten sonra hepsine genel olarak yapacağım. Bu da böyle bir sürü bir sürü. Bunlar hepsi bakın doludan yaralandı, kırıldı. Şöyle. Evet, söktüm. Kabımı getireyim. Sonra içine bunları dolduracağım. Arkadaşlar size şunu göstermeyi unuttum. Bakın burada tutibansım var. Tutibansım şuradan aradan kök çürümesi yapmış. Yani dal, şu dal şurada çürümüş. Bakın bu da alttan havai kök yapmış. Bu saksıyı da yenileyeceğim. Yani bu çok sulamadan değil fakat e, bunun kökünde bir kökünde bir sıkıntı var. Bakın havai kökleri var. Bunu ne olduğunu tespit için bunu da sökeceğim. Bunu da alıp buradan dikeceğim. Burada köklenmiş garibim. Çok ilginç. Çok güzeldi. Güzel de büyüyordu. Bu arada arkadaşlar toprağımı doldurdum. Böyle güzelce. Şimdi dikeceğim echeveryaları buraya e, getireceğim. Sonra dikimine geçelim. Evet arkadaşlar, ön balkondaki saksılarımda, askıda olanlarda sıkışmış olan türlerim vardı. Bakın şöyle e, lilacina olduğunu düşünüyorum. Böyle büyük lilacina veya pollux, e, bunları da ayırt etmek çok zor. Bunlardan da zorlanıyorum arkadaşlar bu kadar büyük olunca. Ama e, echeveria yani sonuçta. Bu e, kaç kök? Üç kök. Bilmiyorum bölünür mü?
Evet. Çok rahat, çok rahat bölünebiliyor arkadaşlar. Bunları böyle ayrı ayrı dikeceğim. Çünkü çok büyük rozetler. Bakın. Şu, şu ikisi bitişik. Tek kökten, fakat şu ayrıldı. Bu ayrıymış. Ya da ayırması çok kolay oldu benim için. Bunu, bunu, ondan sonra trompetelerim vardı. Şu e, krasulamdan, krasula oluyor aranjmanlar arasında. Bunda sıkıntı hiç çekmedim. Hiç herhangi bir büyüme sorunu olmadı. Şöyle bir güzel echeveriyam var. Şu var arkadaşlar, öbek öbek. Bilmiyorum bu ne. Böyle tombul yapraklı. Ee, valla çok güzel olmuş ama. Acaba Rezi olabilir mi ya? Rezi de olabilir. Bakın arkadaşlar. Çok sevinirim eğer Rezi ise. Çünkü bakın Rezi'nin dibindeydi. Bu kızarmış. Bakın önde güney cephede çok güneş alınca ne kadar kızarmış. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın. Bir de e, size şunu göstereyim. Bakın bu tek başına yansıtamıyorum. Bu da tamamen tepeler. Çok güzel kırmızı kırmızı. Böyle açık kırmızı. Bunlar da öyle dolgun yapraklı. Ama bakın bu çok farklı olmuş. Çok güzel bu. Çok değişik. Ya bir şey itiraf edeyim mi? Şu an emin olamadım gerçekten. Yani şu rezi de bunlar değil ya. Bunlar çok yani ayrı ayrı saksılarda farklı zamanlarda sulamalardan dolayı arada baya bir fark olabiliyor türlerde. Ama ben şu an karıştırdım da. Bir tane rezim vardı, neredeydi? Ha şurada. Bakın, hayır hayır. Buldum. Bu buna benziyor. Bakın arkadaşlar. Bu rezi. Bu kızarmış hali. Bu burada. Böyle koyu yeşil kırmızı. Bu biraz açık renkte ama bu şey olabilir. Mendoza olabilir bu. Mendoza da olabilir. Elimdeki türleri bile karıştırıyorum artık, biliyor musunuz? Ya ama çok güzel olmuş, tombiş tombiş. Şunu ortada bir tane şey. Paraguayense. Anladım. Bu Rezi arkadaşlar. Bu da yine Rezi.
Çok güzel, çok hoşuma gitti, çok beğendim. Ondan bir tane daha vardı. Şu, bu, bu başka. Bu ondan değil. Neyse, büyüyünce göreceğiz. Gerçekten şununla şu aynı. Ama bir an bazı yaprakları ona benzedi ama şunun yaprağı bilmiyorum. Ben büyüsünler öyle konuşayım en iyisi. Şu an baya bir karıştırdım türleri. Ama bilenleriniz varsa da ayırt edebilenleriniz bana yazabilirse sevinirim. Evet arkadaşlar, artık dikmeye başlayalım. Şöyle şu büyük Lacina veya Lola bu. Sanırım Pollux da olabilir ama işte dediğim gibi bilmiyorum. Ee, bunları şöyle kenara dikeyim diye düşünüyorum. Ee, tek elimle yapmaya çalışacağım. Daha iyi görün diye. Şu şekilde. Toprağım gayet güzel. Altında kompost var. Önceki toprağım üstüne ilave ettiğimde yeniden hazırladım. Şu şekilde. Şu var. Şunu buraya ekeyim. Bir müddet yine saksı değişimlerim devam edecek arkadaşlar. Ön balkondakiler de var. Orada da büyüyenler var. Ee, saksılar boşaldıkça böyle aktarma yapacağım. Ayıracağım. Elimdeymişken hepsini. Böyle bunlar genelde çıkıyor toprakların içinden. Faydalı olsa gerek. Kabak çekirdeği, kabuğu. Sonra burada bu ne olduğunu bilmediğim, büyüyünce anlayacağımız bir güzel echeveriyamız. Şöyle. Evet, ikindi vakti arkadaşlar. Akşam olmak üzere. Günler çok çabuk, saatler çok çabuk geçiyor. Şöyle bunu da buraya dikeceğim. İnşallah Rezi'dir. Rezi'yi yedeklemiş olmaktan çok mutluyum.
Çok güzel kızarmıştı. Önde, ön balkonda saksıda görünce gerçekten çok mutlu oldum. Yani az çok yaprağın formundan, şeklinden ne olduğu anlaşılıyor ama bazıları da gerçekten e, ışığın konumundan, işte sulama aralığından böyle e, birkaç köklü falan rozetli de çıkınca farklı oluyor şekilleri. Şurada yine Chroma, Chocolate, Melako diye adlandırdığım Echeveria. Bunu genelde ayırt etmekte zorlanıyoruz. Biraz daha büyüyünce ama e, ne olduğu belli oluyor arkadaşlar. Yaprağın kendi dokusundan, parlaklığından anlaşılıyor. Şöyle biraz dolduracağım araları. Şöyle. Çünkü bastırınca çöküyor. Bu şekilde. Şimdi daha çok burada e, pıtırcıklar da olmayınca rahat rahat güneşi de tam alabilecekler. Büyümeleri daha güzel, hızlı olacak. Komşularımın sesini de duyuyorsunuzdur. Umarım çok gelmiyordur size. Ama e, sonradan ben seyrediyorum. Çok böyle e, ses gel, gelip de böyle ha bu video olmadı dediğim videoyu açıyorum. Yaprak düştü. Şuraya koyayım. E, izlediğimde birçok ses sizler tarafından duyulmuyor. E, köpeklerin havlaması sesi haricinde, horozlar haricinde çok fazla ses gelmiyor. Bakalım daha neler var. Ee, şunu alayım. Buraya bırakayım. Yine burada bir tane şöyle koca kafalı kelle rozetim var. Çok güzel. Burada bir tane yine var. Aynı türlerden genelde burada var. Burada güzel bir echeveria var. Bu acaba kroma olabilir mi? Olabilir. Çünkü benziyor. Sadece orada gölgede kalmıştı.
Fazla güneş alamamıştı. Rengi gitmiş ama burada hem sabah güneşini hem ikindi güneşini alacaklar arkadaşlar. Her ikisini de aldıkları zaman arada öğlen dinlenmiş oluyorlar. Çok daha güzel oluyor. Eğer varsa öyle bir konumunuz tabii ki daha güzel olur. Şu krasulamı dikeceğim. Şuraya araya. Sonra bu rozetimi de buraya dikeceğim. Şu alt yaprakları nasıl dikilecek gibi mi? Alsam mı? Şöyle alayım. Yapacak bir şey yok. Onları da yaprağı dikeceğiz. İşte böyle maalesef tekrar tekrar elimizde aynı türlerden oluyor ve çoğalmış oluyor. Ee, birçoğunu satışa çıkaracağım arkadaşlar. Hatta e, takipçilerimden geçen de söylemiştim satılık diye. Bir iki tane söyleyince fiyatta verseniz bazı kanallarda söylüyorlar fiyat demiş. Fiyat vermedim hiç e, böyle ama uygun uygun vereceğim. E, dolap uygulamamdan da bakabilirsiniz. E, Atasoy doksan sekiz olarak orada da satışta var. Biliyorsunuz dolap üzerinden alınca kargolar da çok uygun oluyor. Uygulamayı sadece indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sonra kargo boyutuna göre sat, e, satıcı zaten türe göre bir kargo seçeneği var orada. Onu seçmiş oluyor. E, on doksan dokuz, on üç doksan dokuz ve on altı doksan dokuz ya da on yedi doksan dokuz olacak. Tam emin olamadım o büyük kargodan. Yani alabilirsiniz. Ee, Shopier üzerinden de düşünüyorum. Daha karar vermedim. Biliyorsunuz birçok sukulent sever arkadaşlarımız, yetiştirenlerimiz Shopier üzerinden de satışlar yapıyorlar. Web siteleri var. Ben öyle aktif bir üretici, satıcı olmadığım için böyle işte gördüğünüz gibi dökülen yapraklardan birden fazla elimde olduğunda onları satıyorum. Böyle küçük küçük minik minik satışlar.
Çok öyle fazla bir satış yapmıyorum. Ama ekran fotoğrafı alın. Genelde siz de izlerken görüyorsunuz. İşte şundan iki tane, iki de orada var, dört tane dikerken gördüklerinizden ekran fotoğrafı alırsanız Instagram'dan, genelde Instagram üzerinden sukulent alt tire ruyasi olarak D M'den yazabilirsiniz bana. İletişime geçebiliriz. Yani bu e, şeyleri de, trompeteleri de var ya kışın, o güzelim koskoca rozeti kopara kopara üreteceğim diye kışın olmadı ya. Yani oradan oraya oradan oraya aldık aldık bir türlü garibim. Bakın yine ön balkondan bunları söktüm geldim. Ee, tabii taze toprak, taze bir e, şey olarak, ferah bir saksı olarak yine buraya getirdim. Bakalım bunların akıbeti ne olacak, gerçekten çok merak ediyorum. Zavallılar da şaşırdılar ne yapacaklarını, bir türlü büyüyemediler. Çok severek aldığım bir tür. Ee, bazı türler dönem dönem biliyorsunuz çok favori oluyor böyle. Satışlarda sürekli görünce insanın da alası geliyor tabii haliyle. O da olsun bu da olsun diye diye hepsinden oluyor. Böyle bu şekilde arkadaşlar, ben bu saksıyı tamamlayacağım, bitireceğim. Fakat videom uzun oldu yine. Kusura bakmayın ama dikim videoları böyle oluyor maalesef. Hep birlikte hem anlatayım hem göstereyim türlerimi, işte nasıl yaptığımı derken e, uzun bir video oluyor. E, izlerseniz sevinirim. Abone olmayanlarınız varsa arada abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, sevgili takipçilerime de çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumları için, beğenileri için, e, zaman zaman destekleri için, tesellileri için, her şey için e, teşekkür ediyorum. Böyle birlikte diktik. E, herhalde bir sonraki videoda arkadaşlar artık ilaçlamayı yaparım. Yok, önce sulama yapacağım. Hepsini komple bir sulama yapacağım. Ondan sonra ilaçlamayı da yine birlikte yaparız. Şu arka çok iyi oldu. Çok sevindim. Bir de şu arkaya e, bu saksının dikimini yaptıktan sonra bu arkaya doğru da yine bir raf atacağım. Onu da bir sonraki videoda belki görürsünüz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.